Orospu evladı Ankara'ya geldiği gün onu top edeceğim. Başlarına bir iş gelirse Recep Kaplan'dan.
Recep abi.
Yo, ben kesin ve net konuşuyorum.
Recep abi.
Kesin ve net konuşuyorum. Erdoğan 06. Salı gününe kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti onu gözaltına almazsa onu ben vuracağım.
Bak sana bak
Bir daha ya bak bir saniye Egomencim ve kesin ve net söylüyorum.
sana.
İlhan Demirci denen şerefsiz Ankara sınırlarına girdiği andan itibaren onu ben vuracağım namusuma küfrettiği için. Kaydedin, yarın bir gün bu ikisinin başına bir şey gelirse sorumlusu Recep Kaplan'dır. Recep Kaplan şu an Uğur Mumcu Caddesi 77/10 Gazi Osman Paşa Çankaya adresinde ikamet ediyor. Şu an buradayım. Sıkıntısı olan buyursun gelsin ve tek başımayım. Silahım da yok, hiçbir şeyim yok. Ya şoförümü, korumamı, her şeyiyle.